Azerbaycan'ın tarihi zaferinin üzerinden artık bir yıl geçmek üzere. Azerbaycanlılar zaferin birinci yıl dönümünde belki de en fazla ziyaret ettiği nokta başkent Bakü'de bulunan Ganimetler Parkı. Başkent Bakü'deki Ganimetler Parkı'nda gördüğünüz gibi yediden yetmiş yediye anaokullardan ilkokula, ortaokula, liseye birçok öğrenci, gençler zaferin birinci yılında Ganimetler Parkı'nda Azerbaycan ordusunun destansı zaferini kutlamak üzere burada zaferi daha iyi hissetmek adına görüyorsunuz yine Türk ve Azerbaycan bayraklarıyla gençler, minik balalar, Azerbaycan'ın geleceği burada. Onlar zaferi kutlamak için buradalar. Asker duruşuyla her zaman Azerbaycan için, bayrağımız için, vatanımız için hazırız mesajını da veriyorlar gördüğünüz gibi. Ve burada büyükleri Azerbaycan askerlerinin işte o destansız zaferini yaşamak, yaşatmak için öğretmenleriyle birlikte buradalar. Ve bu alanda geniş bir alan, üç yüzden fazla askeri obje olduğunu söylememiz gerekiyor. yüz elliye yakın ağır ve zırhlı aracın imha edilmesi sonrası burada, burada sergilendiğini söylememiz gerekiyor. beş hektar araziye kurulan bir park, Askeri Ganimetler Parkı ve burada Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait çok sayıda hava savunma sistemi, zırhlı araç, tanklar ve gördüğünüz gibi obüsler de burada bu noktada ve Azerbaycanlılar, Azerbaycan'ın gençleri, sadece gençler değil, sadece okullardan değil, yaşlılar da olsun, e, işgal yıllarını hatırlayanlar olsun, gaziler olsun bu noktada Zafer'in birinci yılında özellikle çok yoğun bir şekilde başkent Bakü'de bulunan Askeri Ganimetler Parkı'nı ziyaret ediyorlar. Bol bol hatıra resimleri çektiriyorlar ve dediğimiz gibi resmiler olsun, yetkililer olsun, gaziler olsun o günlere, bir yıl önceki günlere yeniden dönmek, o zaferi tekrar yaşamak isteyen, hatırlamak isteyenler burada yaşatılan beş hektar arazinin yine içerisinde yer alan Ganimetler Parkı'nı sık sık ziyaret ediyorlar diyelim. Burada son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Fatih Avanos'tan aldık Bakü'den bilgi.